Disiplin çalışma yolunda en- yapılan en büyük üç hata ne sence? Evet abi, şimdi az önce söylediğim şeyi herkes böyle soracak herhangi bir konu. Disiplin çalışma yönündeki yapılan en büyük hata, en en büyük hata beklentileri yüksek tutmak. Ee, yani sen diyelim bir işe giriyorsun, tamam, Di- diyorsun ki abi ben düzenli olarak yazılım öğreneceğim. Ama kafandaki beklenti şu: ben bir ayda yazılımda şu seviyeye geleceğim diye düşünüyorsun. Bu beklenti çok yüksek olduğu için bir ay içerisinde bu sefer e, zamanın da fazla zaman harcıyorsun. O seviyeye ulaşmak için saatlerini harcıyorsun. Ama bir ayda beklentini yüksek tuttuğun belli. Yüksek tuttuğun için o seviyeye gelemiyorsun. Sonra tak düşüyorsun. Daha fazla disiplin olmak istemiyorsun. Çalışmak istemiyorsun. E, bence en önemli noktalardan birisi e, beklentilerinizi doğru tutmak. Yani mu- muhtemelen istediğiniz seviyenin iki ayda gelebileceğini düşünüyorsan muhtemelen altı ayda geleceksin. Bir yılda gelebileceğini düşünüyorsan muhtemelen üç yılda geleceksin ya da iki yılda geleceksin. Her, her zaman iki katı fazla olacağını düşünerek girin olaya. Ee, mesela YouTube'a başladın, şu üç ayda şunu yapacağım diye düşünüyorsun. Muhtemelen altı ayda yapacaksın. Neyse. Ee, ikinci nokta bunun getirisi düzenli olmamak. Yani yeni baş, başlıyorsun. Her gün üç saat mesela İngilizce konuşacağım diyorsun. İngilizce öğrenmek istiyorum. Her gün üç saat İngilizce çalışacağım. Oturacağım. İşte şundan gramer dinleyeceğim. Sonra onunla konuşacağım. Her gün üç saat yapacağım ama. Bu yanlış. Çünkü bir şeyi her gün üç saat yapamayacağını, özellikle disiplinli bir insan değilsen e, belli. Bir şeyi her gün üç saat yapmak zor zaten. Ee, bence bir şeyi her gün yapmak önemli. on dakika da olsa her gün yapmak önemli. Çalışılan süreyi yüksek tutmak da yine sıkıntılardan birisi bence. Üçüncü hata ne olabilir? Düşünüyorum. Ee, belki hmm, belki böyle sürekli insanlarla paylaşmak olabilir. Sanki son amaca ulaşmış gibi. Mesela işte İngilizce öğrenmeye başladın diyelim. Herkese işte "Aa, anne İngilizce öğrenmeye başladım. üç ay boyunca şunu yapacağım" işte e, arkadaşını arıyorsun, onu söylüyorsun falan filan. Sanki son anda o amaca ulaşmış gibi bu şekilde anlatman e, yine belli başlı dopaminlerin salgılanmasına, sanki hedefe ulaşmışsın gibi bir his yaratıyor. Sonra yine yapmaya daha az meyilli oluyorsun. Muhtemelen daha fazla vardır ama benim aklıma gelenler bunlar oldu.